Sevgili anne adayları, ben sizlere bugün gebelikte yaşanan psikolojik değişimlerle ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Gebelik, kadının yaşamındaki en önemli olaylardan birisidir. Aslında kadının hayatında açılan yepyeni bir sayfadır. Hamilelik, kadının fiziksel olarak değişiminin yanı sıra psikolojik olarak da çok fazla değişmesine neden olan bir süreçtir. Hamilelik, kadının yaşamında geri dönüşü olmayan kalıcı değişikliklerin başladığı bir dönüm noktasıdır. Bundan sonra kadın hamilelik sürecinin sonunda annelik misyonunu üstlenecek ve bunu yaşam boyu sürdürecektir. Bu kalıcı değişikliğin yanı sıra yaşanan fiziksel değişimleri bir kenara koysak da psikolojik anlamda yaşanan çok daha farklı boyutlar vardır. Gebe kadınlarda duygusal durumlar çok hızlı bir şekilde değişebilmektedir. Dünyaya yeni bir çocuk getirmenin heyecanını yaşayan anne adayı, doğacak çocuğunun normal olup olmadığının kaygısıyla da yoğrulmaktadır. Hamilelik sürecindeki belirsizliklerin neden olduğu stres kadını yüklemektedir. Doğuma ilişkin kaygılar ise hamile kadını hamilelik süresince rahatsız edebilmektedir. Hamilelik, hormon değişimlerinin çok fazla yaşandığı bir süreç olması nedeniyle psikolojik değişimlerin de çok fazla yaşanmasına neden olmaktadır. Ve bu değişimler kadın için zaman zaman zorlayıcı süreçler yaşanmasına neden olabilmektedir. Kadınlar bu dönemde sadece fiziksel değişimlere alışmakla kalmıyor, yaşanan psikolojik değişimleri de göğüslemek zorunda kalabiliyorlar. Bunun yanı sıra günümüz kadını mükemmel anne olma çabasıyla kendisini ekstra zorlayabilmektedir. Her gebe aynı değildir. Her gebelik de aynı şekilde yaşanmaz. Bazı gebeler çok neşeli, olgun, keyifli olabilirken bazı gebeler biraz fazla endişeli, kaygılı olabilirler. Bu durumu etkileyen pek çok faktör vardır. Hamilelik süreci sadece kadını değil, erkeği de etkileyebilmektedir. Çünkü hamileliği her kadın farklı şekillerde ve farklı derecelerde yaşamaktadır. Bazı kadınlar bu süreci daha rahat yaşarken, bazı kadınlar bu süreçte zorluk yaşayabilmektedirler. Bu nedenle eşlerin de bu konuda bilgi sahibi olmaları ve gerektiği zaman eşlerine destek verebilmeleri çok önem taşımaktadır. Hamilelik süreci hormon değişiminin de etkisiyle kadının çok daha fazla hassas ve alıngan olduğu bir süreçtir. Bu nedenle kadın eskisinden daha fazla ilgi ve özen isteyebilir.
Özellikle kadın eşinin de bu süreci kendisinin gibi yaşaması beklentisi içerisine girebilir. Alınganlık ve hassasiyet normal zamandakinden çok daha fazla arttığını bilirsek kadınları anlamakta ve destek olmakta daha başarılı oluruz diye düşünüyorum. Hassasiyetin ve alınganlığın daha fazla arttığını bilirsek hamile kadınlara vereceğimiz destek daha doğru olabilir, daha işe yarayabilir. Hamile kadınlarda merak edilen hamile kadınların merak ettiği birçok soru vardır. Öncelikle bebeğim nasıl olacak? Ben nasıl bir anne olacağım? Doğum nasıl olacak? Eşim ile ilişkimde herhangi bir değişiklik olacak mı? Gebelik süreci nasıl geçecek gibi sorular hamile kadının kafasında döner durur. Ve buna bağlı olarak kadınlar psikolojik bazı tepkiler yaşayabilirler. Aşırı hassasiyet, sebepsiz, yoktan yere ağlamalar sıklıkla kadınlarda gözlemlediğimiz değişikliklerdir. Kötümserlik, her olayı olumsuz bakış açısıyla bakma, yanlış anlama, aşırı alınganlık bu dönemde çok sık rastladığımız duygusal tablolar. Stres ve değişken ruh hali hamile kadınlarda doğal karşıladığımız psikolojik tepkilerdir. Bütün bunların hamileliğe ve hormon değişimine bağlı olduğunu bilirsek, geçici olduğunu bilirsek daha hoşgörüyle yaklaşabiliriz. Bir kadının gebe olduğunu öğrendikten sonraki yaşadığı duygular bazen aslında zıt ve karmaşık olabilir. Bir yandan sevinirken, mutlu olurken diğer yandan kendine güvensizlik ve karamsarlık yaşayabilir. Bu durum ilk 3 aylık sürede gayet normaldir. Bu süreçte kadın hamileliğe ve bebeğinin var olduğu sürecine alışmaya çalışmaktadır. Bu dönemde ayrıca kadının bitkinlik yaşaması, bulantılar, kusmalar yaşaması son derece doğaldır. Bütün bunların kadının psikolojisini etkileyebileceğini göz ardı etmemeliyiz. Düşük yapma korkusu ya da düşük deneyimi olan kadınların kaygıları da bu dönemin en önemli stres kaynaklarıdır. İlk 3 aylık dönem kadının gebe olduğu gerçeğine uyum sağlama süreciyle sonlanır. Gebeliğin ikinci dönemi bizim açımızdan gebeliğin baharı olarak nitelenebilir. Çünkü gebe gücünü kazanmıştır, bulantıları azalmıştır, daha keyiflidir, daha neşelidir ve kendini daha iyi hissetmektedir. Gebe görünümünü kazanmıştır ve artık gebe olduğu gerçeğine uyum sağlamıştır. Bu dönemde yükselen trend merak duygusudur. Gebe, bebek hareketlerini hissetmeye başladıktan sonra bebeğiyle ilgili merak duygusu yoğun bir şekilde artmıştır. Kendisi ve bebekle ilgili çok fazla bilgi öğrenmek ister. Bu nedenle Kontrollerde çok fazla soru sormak, her seferinde ultrasonda bebeğini görmek, fotoğrafını almak istemesi son derece doğaldır. Diğer gebelerle ilişkisi çok artmıştır. Bebek ve doğumla ilgili soruların ardı arkası gelmeyebilir. Çok fazla bilgiye ulaşma isteği görülebilir. İkinci 3 aylık dönemde yine ilk 3 aylık dönemde gördüğümüz benzer psikolojik değişimler devam etmektedir. Çünkü hormonlar azalmaya, belli hormonlar azalmaya, belli hormonlar artmaya devam etmektedir. Aşırı duyarlılık, alınganlık, huzursuzluk, ani kızgınlık ve nedensiz duygu değişimleri devam eder. Fakat bunlar ilk 3 ayda biraz daha alışıldığı için hem çevre hem de gebe kendisi bunları daha iyi tolere etmeye başlamıştır. Üçüncü 3 aylık dönem artık gebenin fiziksel görünümünün netleştiği, belirginlik kazandığı dönemdir. Annenin bütün sistemleri gebelikten dolayı etkilenmektedir. Özellikle sindirim sistemi çok daha fazla etkilenmiş, bu da günlük yaşantısını etkilemektedir. Gebenin hareketleri kısıtlanmıştır, daha fazla desteğe ihtiyaç duymaktadır. Bedenine uyumda zorlanabilir. Özellikle ilk gebeliklerde bunu daha sık görüyoruz. Çabuk yorulur, o yüzden biraz daha yardım etmekte, eşinin yardım etmesinde fayda vardır. Artık gebelikten bıkmaya başlamıştır ve bir an önce bebeğine kavuşmak, bebeğinin doğmasını istemeye başlamıştır. Doğuma ait beklentiler ön plana çıktığı gibi doğuma ait kaygılar da artmıştır. Uyku kalitesi de azaldığı için sinirlilik ve gerginlik daha fazla görülebilir. Hamile kadının en büyük kaygısı doğumla ilişkilidir. Doğumdan sonra gelen kaygı alanı ise özünde iyi bir anne olup olamayacağı, çocuğunun bakımında yeterli olup olamayacağına ilişkindir. Diğer bir kaygı alanı ise doğum sonrası eski vücuduna ve eski vücut <laughs> ölçülerine dönüp dönemeyeceğidir ve eşiyle ilişkisinin eski şekliyle devam edip edemeyeceğine ilişkin kaygıları mevcuttur. Hamilelikte hamile kadını etkileyen birçok stres faktörleri vardır. Bunlar yaklaşık olarak plansız hamilelikler, zamanlaması kötü olan hamilelikler, kadının kendini anne olmak için hazır hissetmediği süreçler, özellikle tecavüz sonucu oluşmuş hamilelikler, etrafın baskısı sonucu oluşmuş kadının anne olmaya hazır olmadığı hamilelikler, hamilelik sırasında ortaya bir sağlık sorunu çıkması, diyabet ya da preeklampsi gibi.
İnfertilite tedavisi sonrası oluşmuş hamilelikler ki bunlarda kayıp endişesi daha yüksek olabiliyor. Daha önce düşük ya da ölü doğum yaşamış anne adayları, olumsuz sosyoekonomik faktörlere sahip olan işsizlik, evsizlik gibi, duygusal destek yoksunluğu olan gebeler, özellikle eşinden ya da ailesinden, daha önce depresyon ya da herhangi bir psikolojik rahatsızlık yaşamış gebeler ve evlilikte anlaşmazlıkların yaşandığı hamileliklerde stres faktörleri ne yazık ki daha fazladır ve bunlar gebeyi ve gebeliği etkilemektedir. Baba adayı da fazla bir şekilde etkilenmektedir. Bu nedenle eşin ve aile çevresinin yaşanacak değişimler konusunda bilgi sahibi olması hamile kadına destek olmayı kolaylaştıracaktır. Uzaktan bakıldığında hamileliğin çok mutlu, keyifli, güzel bir süreç olduğu düşünülür. Fakat bazen bu ters şekilde kaygılı ve zorlu bir süreç olarak da yaşanabilir. Genellikle mutlu ve keyifli sürmesini beklediğimiz hamilelikler bazen yaşanan depresyonlar nedeniyle farklı bir tablo ortaya çıkabilir. Hamilelik depresyonu dediğimiz durum ne yazık ki bazı hamilelerde gözlemlediğimiz sorunların başında gelmektedir. Hamilelik döneminde yaşanan olumsuzluklar hamilelik depresyonunu tetikleyebilmektedir. Annenin kişilik yapısı da bu durumda rol oynayabilmektedir. Ayrıca yaşanan çevre, eşin ve ailenin tutumları da bu durum üzerinde olumsuz etki yaratabilmektedir. Hamile kadına eşinin vereceği destek bu noktada çok önem taşımaktadır. Hamilelik depresyonunda bir diğer önemli konu ise daha önce anne adayının geçirmiş bir psikiyatrik rahatsızlığın olup olmadığıdır. Hamilelik döneminde depresyon mutlaka tedavi edilmelidir. Çünkü anne sağlığını tehdit etmekle beraber bebekte ciddi tablolar oluşturabilmekte ya da erken doğum gibi riskler yaratabilmektedir. Ayrıca son yıllarda yapılan araştırmalar bebeğin annenin duygularını hissettiği ve anne karnında annenin duygularından çok etkilendiğini ortaya koymuştur. Bu nedenle fiziksel ve ruhsal sağlığın temelinin anne karnında atıldığını düşündüğümüzde anne adaylarının olabildiğince stresten uzak, huzurlu ve kendileriyle barışık bir hamilelik geçirmeleri bu açıdan çok önem kazanmaktadır. Neler yapılabilir? Var olan kaygılarla başa çıkmak ya da depresif belirtileri azaltmak için kişinin kendi kendine yapabileceği basit çözümlerden bazıları şunlardır. Örneğin hafif tempolu yürüyüşler, anneyi yormayacak, kısa süreli ve hafif tempolu yürüyüşler iyi gelecektir. Ilık banyolar, bebekle konuşmak, özellikle bu konuşmaya bazen babanın eşlik etmesi, elleri annenin karnına koyarak bebeğin varlığını beraberce yaşamaları çok önemlidir.
Gebe eğitimlerine katılması hamileler için çok faydalıdır ve kaygıyı azaltıcı rolü vardır. Eşiyle sohbet etmek, yaşanan kaygıları ya da gelecekteki hayalleri eşiyle paylaşmak kaygıların azalmasına sebep olacaktır. Çünkü bu yolda yanında aynı duyguyu yaşayan, aynı stresi yaşayan birinin olduğunu bilmesi kadını rahatlatmaktadır. Bebek alışverişleri ve takip edilecek anne ve bebekle ilgili dergiler, yazılar çok iyi gelebilen bazı yardımcı kaynaklardır. Yine yaşanan kaygı ve korkuları azaltmak için hamilelik takiplerini eşle beraber yapmak, mümkün olduğu kadar eşle beraber yapmak oldukça faydalıdır. Doğum ve doğum sonrası konusundaki bilgilendirmeler bu konuda oldukça işe yaramaktadır. Eşin de katılımıyla yapılan gevşeme egzersizleri çok çok faydalı olmaktadır. Oluşacak değişimler konusundaki bilgilendirmeler, doktorun destek verici bir figür olması kaygıların azalmasına ciddi anlamda katkı sağlamaktadır. Fakat tüm bunlara rağmen kaygı azalmıyorsa ve yoğunsa bir psikolojik destek alınmasını mutlaka önermekteyiz.